Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, yine ben yine yılbaşı çiçeklerim ile sizlere merhaba demek istedim. Arkadaşlar, öncelikle şunu söylemek istiyorum. Yılbaşı çiçeği sanıldığı kadar da bakımı zor bir çiçek değil. Güzel bakıldığı zaman, e, sizler de şimdi sizlere önereceğim şekilde e, çiçeğinize bakımınızı ve vitaminlerinizi verdiğiniz zaman sizin de yılbaşı çiçekleriniz bol bol tomurcuk verir, çiçek açmaya başlar arkadaşlar. Ee, öncelikle yılbaşı çiçeği için yapmanız gereken ilk önemli şeylerden bir tanesi, onlara bir köşe yapın. Şöyle biraz geniş alayım. Bakın arkadaşlar. Şöyle bir köşe yaptım yılbaşı çiçeklerime. Ee, şimdi iki tane daha yılbaşı çiçeğim var. İki saksıda. Onlar da vitamin verdiğim için e, genelde çay veriyorum. Balkonuma koydum. Bir iki gün balkonumda duracak. Yine burada aynı yerini alacak. Durması gereken yer böyle bir köşe. Sizler de evinizin bir köşesine yılbaşı çiçeklerine ayırın. Bunun e, köşe olması şundan e, köşe diyorum. Bir köşe yaptım fakat o köşe kesinlikle aydınlık olmalı. Şöyle bakın, penceremden e, görüyorsunuz. Direkt ışık geliyor. Karanlık bir yerde asla yılbaşı çiçeğinizi tutmayın. Karanlık yerde duran yılbaşı çiçekleri büyümüyor. Karanlık yerde duran, ışık almayan yılbaşı çiçekleri çiçek açmıyor. Hatta yaprakları solgunluk, buruş buruş oluyor arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Kesinlikle ve kesinlikle aydınlık, soğuk, serin bir yerde duracak. Işık alacak ve havadar bir yer olsun arkadaşlar. Bakın, burası benim balkonumun kapısı. E, bu gördüğünüzde balkonum. Orada da biberlerim var. <laughs> Evet, şöyle bir köşede sizler de çiçeğinize bir yer ayırtın. Onun dışında çiçeğin bakımı çok zor değil dedik. E, bunları yaptığımız zaman suyu, sulamaya gelince sulamayı çok sıklıkla vermeyelim. Çok fazla sulama yapıldığı zaman, sıklıkla sulama yapıldığı zaman e, kökleri yumuşuyor. Çürümeler oluşuyor arkadaşlar. Buna da dikkat edelim. Toprağı kurumaya başladığı zaman, yani haftada bir kere. Haftada bir kere suyunu verelim. Şimdi geç gelişen yılbaşı çiçeği dedik. E, cinsinden dolayı e, geç gelişiyor. Fakat bu sene, bu sene e, Kasım ayındayız. Bana sürpriz yaptı sevgili arkadaşlar. Sanırım verdiğim vitaminler ve bakımlar daha erken işe yaradı. Öyle söyleyeyim. E, yoksa bu cins çiçeğim bu aylarda çiçek pek açmıyordu. Normalde de zaten bu aylarda pek açmayan bir çiçektir bu e, cins olan yılbaşı. Şurada küçük bir tomurcuğumuz var.
Bakın. Ee, yine aynı şekilde buradan da bir tomurcuk belirmiş. Şimdi e, tam net göremeyebilirsiniz fakat günden güne büyüdüğü zaman yine sizlerle paylaşacağım. Zaten büyüme hızı güzel bir şekilde devam ediyor. Yeni yeni e, yapraklar çıkartarak kendini yeniliyor. Daha da çok büyütüyor arkadaşlar. Aynı şekilde bunlar da öyle. Şöyle göstereyim. Hepsini kendim yetiştirdim. Hepsini e, bu büyük yılbaşı çiçeğimden filiz yavru alaraktan e, kendim ektim. Köklendirme yapmadan sadece doğal gübreli toprak kullanarak çiçeğimin e, çoğaltma işlemini yaptım. Görüyorsunuz dalların arasındaki yeni yeni çıkan <clears throat> yaprakları. Bu güzel bir şekilde büyümeye devam ediyor. Yeni yeni yapraklar çıkartarak demektir. Gelelim açan yılbaşı çiçeklerimize. Artık beyaz gelin gibi açacak inşallah. Beyaz açan yılbaşı çiçeğim. Cinsi diğerine göre daha e, yaprakları birazcık daha kalın ve tırtıklı. İkisinin cinsi ayrı arkadaşlar. Ee, zaten yaz boyunca sizlere demiştim. Ekim ve Kasım aylarında mutlaka tomurcuklarım çiçeğini açacak diye. Eğer açmıyorsa vitaminlerinizi vermeye devam edin diye. Ee, bugün sizlere yine açmayan yılbaşı çiçeklerinin pıtır pıtır tomurcuk vermesi için öyle bir iki tane tomurcuk değil. Her bir dalından, bakın her bir dalından tomurcuklarını çıkarsın. Yeni yeni e, tomurcuklar tekrardan gelsin diye. Bir tane büyük aspirini suyun içerisinde eritin arkadaşlar. Bir tane büyük aspirini böyle bir pet şişenin içerisinde eritin. Çiçeğin saksısına on beş gün arayla koyun. Aslında ayda bir kez veriyorum fakat e, bu aylarda açması gereken yılbaşı çiçekleri açmıyorsa bunu on beş gün e, ara ile, yani ayda iki kez bir çay bardağı olarak saksıya aspirinli suyu dökerseniz çiçekleriniz pıtır pıtır çiçek açar arkadaşlar. Benden söylemesi. Bu işlemi e, dediğim gibi ayda iki kez yapınız ve çiçeğinin, e, çiçeğinize çay demini mutlaka veriniz. Çay posasını mutlaka veriniz. E, ama açmayan, bu aylarda özellikle açması gereken çiçekleriniz açmıyorsa yılbaşı çiçekleriniz aspirinli suyu hemen verin arkadaşlar. Şimdi yılbaşı çiçeğine bunları yaptığınız zaman bu yılbaşı çiçekleri çok uzun yıllar e, sağlıklı bir şekilde bizlerle büyür, yaşar arkadaşlar. Sadece sulama işlemini haftada bir kez ve aydınlık serin bir ortamda tutunuz. Ee, yine bir arkadaşımız sormuş, çiçeğim kapalı balkonda durur mu? E, kapalı balkonda durabilir tabii ki de, serindir mutlaka ama mutlaka aydınlık, e, ışık alsın.
Fasulye ve nohut suyunu verdiniz mi? Vermediyseniz vermeye başlayın ya da veriyorsanız vermeye devam edin. Fasulye, nohut, pirinç suyu. Bunların içerisindeki haşlandıktan sonra suya karışan e, nişastaları e, çiçeğin toprağına gübre oluyor. Bu da kökünü besliyor. Çiçeğimizin daha sağlıklı büyümesini ve bol bol çiçek açmasını sağlıyor arkadaşlar. Haşladığımız kuru fasulyeyi pişirmeden önce haşladığımız kuru fasulyenin suyunu çiçeklerinize veriniz. Nohutun suyunu, pirinç suyunu veriniz arkadaşlar. Yine patates suyu var. Onun, onu da sizlere kısaca söylemek istiyorum. Bunlar çok e, basit gibi duran ama çiçekleri coşturan doğal vitaminler arkadaşlar. Haşladığımız e, patates e, haşlıyorsak ya da patates soyduk kabuklarını atmıyoruz. E, hemen haşlıyoruz. Patatesin içerisindeki nişasta var patatesin de aynı pirinç gibi. O nişastalı su da yılbaşı çiçeklerimizin ve tüm çiçeklerimizin coşmasını sağlıyor. Arkadaşlar bu önerdiğim vitaminlerin e, yılbaşı çiçekleri başta olmak üzere evdeki tüm çiçeklerinize uygulayabilirsiniz bu vitaminleri. Ben şimdi yılbaşı çiçekleriyle video yapıyorum. E, fakat e, çünkü yılbaşı çiçeklerinin bu aylarda tomurcuklanıp açma zamanı olduğu için eğer açmıyorsa bunları hemen verin diye e, fakat tüm çiçeklere verebileceğiniz güzel vitaminler arkadaşlar. Evet. Siz yorumlara yazın. Ben sizin e, yorumlarınızı böyle videolarda cevap veririm sevgili arkadaşlarım. Herkese sağlıklı, mutlu günler diliyorum. Kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup zil butonunu da açarsanız, beğeni de yaparsanız çok mutlu olurum arkadaşlar.